Ya yine bunu içeri mi aldınız? Niye aldınız bunu içeri çocuklar? İnanmıyorum sana. Sen niye geldin yine ya eve? Niye aldın Öykü?
E, oyun oynamak istedim.
Ya oyun arkadaşınız değil de sizin.
Onlar benim arkadaşım.
Hayır, senin arkadaşın falan değil.
Onlar benim arkadaşım.
Hayır.
Hayır değil. Deniz Rüzgar, sen mi aldın içeri Hello Neighbor'ı?
Hayır.
Kalk. Ellerinizi yıkayın. Kalkın kalkın. Sen de evine gidiyorsun artık. Lütfen Hello Neighbor. Evine gidiyorsun artık. Yıkayın bakayım anneciğim ellerinizi. Yıkayın. Gel anneciğim. Gel gel gel.
Anne ama abur cuburlar yok.
Nasıl yok?
Anne abur cuburlar yok.
Hello Neighbor nerede? Ben size ne dedim çocuklar ya? Ben size demedim mi anneciğim? O alır dedim bütün hepsini. Cuburlarımızın hepsini almış. İnanmıyorum.
Bu ses var.
Nerede ses var? Buraya mı saklandı acaba? Dur bakayım. Yok. Yok ya. Nerede acaba? Burada mı?
Evet.
Abur cubur. Bak gördün mü ya? Bak gördün mü? Ne yapıyor? Hepsini yiyor ya. Ya verir misin abur cuburlarımızı? Ya verir misin? Nereden senin onlar? Hayır ver. Bırakır mısın abur cuburlarımızı? Allah'ım yarabbim. Öykücüğüm dur ben alayım anneciğim. Eline zarar gelecek. Hemen ver diyorum sana geri. Ya ben size bunu eve almayın dedim. Almayın. Bak Deniz Rüzgar aldınız abur cuburlarınızı aldı. Gördün mü? Verir misin abur cuburlarımızı? Çocuklar niye kabul ettim biliyor musunuz? Ondan bu abur cuburlarımızı yeme intikamını alacağız, tamam mı? Uyuduktan sonra onu mahvedeceğiz, tamam mı Tomris'le? Hadi.
Tamam.
Hello Neighbor, hadi gel. Hadi gel sen de ye, tamam madem bizde kalacaksın. Gel. Gel hadi gel. Gel yine geliyor, bakar mısın ya? Ya senin evin yok mu Allah aşkına? Niye anahtarın yok senin? Hadi oturun yiyin, tamam hadi yiyin. Hadi sonra da uyku vakti, tamam mı? Çocuklar ondan sonra uyku vakti. Hemen uyuyacağız, tamam mı? Hadi yiyin abur cuburlarınızı, ondan sonra hemen uykuya. Sen de uyuyacaksın Hello Neighbor. Hadi yiyor musunuz? Hızlı yiyin. Öykü, siz bitirdiniz mi?
Evet, biz bitirdik.
Tamam çok güzel. Aa bak Kaju da geldi. Gel Kaju. Kaju korktu senden, gördün mü? Evine git ya. Neyse artık kalacak demiştik ama değil mi?
Evet.
Kalsın, ne yapalım değil mi Öykü? Tamam bakalım, bizim yerimiz sadece bu var. Bu evimiz küçük bizim. Hadi yat bakalım, burada yatacaksın, tamam mı? Hadi iyi geceler. Öykücüğüm uyudu sonunda, tamam mı? Şimdi ondan intikamımızı alacağız. Yediği abur cuburların intikamını alacağız, tamam mı Tomris'le ondan?
O lolipop benim.
Lollipopu da yedi değil mi? Ay hain vay, neyse halledeceğiz şimdi çocuklar, merak etmeyin, bakayım nerede. He, göz bandını da takmış uyumuş. Durun ilk önce şu ışığı açayım. Sessiz olun çocuklar. He, durun. Sıkıyorum sıkıyorum.
Anne yüzüme sıkma, yanağım sık.
Sıktım anneciğim, sıktım. Sık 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 anneciğim. Her yerine sık. Yaramaz seni. Tamam ver artık. Yeter yeter. Tamam Deniz Rüzgar, bir tane de sen sık. Şu
Bu ne ya? Ne yaptınız bana?
Ha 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 ha. Öykü. Ne yaptık sana gördün mü? Sen bizim abur cuburlarımızı yersin. Kapının arasından dinledim seni. Dedin ki onlar uyusun da kalan abur cuburları da yiyeceğim dedin. Ha Öykü.
Hayır.
İyi yaptık sana. Hayır hayır yok. Oh iyi yaptık.
Hayır.
Bir güzel. Sür anneciğim, sür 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 sür.
Hayır.
Her yerine sür. Sür, yaramaz seni. Sür. Hı, ben de süreyim hatta. Al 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 al.
Nasıl ev sahibisiniz siz?
Gözünde. Biz böyleyiz işte. Biz böyle yaparız işte, değil mi Öykü?
Abur cuburlarınızı yiyeceğim.
Evet.
Bütün abur cuburlarımızı yediğin için sana böyle bir ceza verdik. Oh sür anneciğim, sür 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 sür. Sen bunu hak ettin.
Şapşikler siz niye boyadınız kendinizi? Eyvah Deniz Rüzgar ne yapıyorsun ya her yerinizi? Ne yaptınız böyle?
Suyla.
İnanmıyorum, sen şekerini de mi yaptın kızım?
Yıkadım.
Ya biz Helena Emre yapacaktık, siz her yerinize yaptınız ya. Görüyor musunuz ya çocuklar? Her yerimizi batırdı ya. Hem de şekerlerimizi. Siz biraz kendi kendinize batırdınız ama benimki onun yüzünden oldu ya. Tomrisila. Ne yapıyorsun Deniz Rüzgar, dur. Tomrisila bakar mısın şuna ya? Ne yaptılar?
Ben